Hiç gülmeyin lütfen. Buyurun.
Şu koridordaki ışık söndü herhalde.
Metin dışında kimse gülmesin. Buyurun.
Yakın girdi, yakın. Bana neden söylemiyor?
Ne oldu kız? Oyuncakken ben işte yengem
Laflar söylenmiş. Çok.
Annenin arkasında bir ışık yanıyor. Al buraya ver. Şuraya, şuraya sadece.
Tamam tamam.
Olur böyle şeyler. O kadar gerginiz ki yani. O kadar yani.
Ben de
Allah aşkına kim başlattı?
Bakın bu evde çok ciddi bir neşe problemi var, söyleyeyim.
Seni yerim. Seni yerim. Nasıl yalandan sen oynuyorsun?
Ya. Ben gülmüyorum ki. Hayır, ben de gülüyorum. Görüyorum ya.
Gülsüm de güldü.
Ben gülmüyorum hocam.
Tamam mı hocam?
Tamam, harika.
Kesin.
Parçalayalım.
Bir saniye arkadaşlar, hiç bozmayın. Siz bekleyin.
Gerçekten komik ya.
Gel.
Çek kamera açı değişiyor.
Sonra buradaki üşüme dinlemeleri sonra alırız artık.
Çeksene biraz daha.
Buyurun.
Sen şey Talya, şey yaparsın.
Evet.
Bu tarafa gitsene.
Duvara doğru.
Ha. Talya sen de bana doğru gelip. Ha. Şu.
Tabii ayağın altı boşta, ona göre düşün.
Tamam abi.
Takoz, takozu şey yaparız.
Sağlam.
Görüyorum ya.
Ha.
Git bu tarafa takozu bak. Fazlalığını it ha.
Güzel. Benim ayağımı görmek ister
Evet.
Aynen.
Evet, başka ayak görmek istiyor muyuz? İlyas abi.
Ben ne olacak?
Elektrikli vantilatör var hocam böyle. Şarjlı. Bu da olur aslında.
Benim kızlarım var.
Olur hocam.
Ben de Gülşen'i gene zorlayayım ama Gülşen'in gibi pembeli böyle böcek, böcekli böcekli düşünsenize. Elimde böyle duruyor.
Ben ama tam diva şeyi alırım alırsam. Bir tane gördüm simli kocaman var böyle dedim bunu ben alayım dedim sette.
Şeyi aldım ben Temu'dan.
Ya hak!
Evet, Cenay.
Cenay, Cenay.
Aldık.
Cenay biraz geride Yarım adım tamam.
Yaklaş kanka, yaklaş.
Şu. Tamam. Hiç Tamam güzel.
Şu iyi miydi? Tamam.
Sonra
Diğer kaç kamera açık şu anda?
Döndükten
Üç. Efendim?
Üç tane hocam.
Biri en geniş. Bende görüntü yok o yüzden.
En geniş burada hocam.
Tamam.
Ben bu gazla var ya.
Hazır. Hadi Engin bir ateşle bizi. Cenay oturuyor mu?
Evet, sonra kalkıyorum.
Doktor gelecek.
Burada boydan yükselme. Öyle kal.
Evet, direkt oyunla birlikte siz yürüyorsunuz. Evet, detayları alalım.
Ben de öyle, ben de öyle gülmemek için geldim.
Hayır, sahnenin başını sonu alacağız demiyor mu?
Diyor ama.
Sonra,
Sonra, sonra neden?
Yani izleyici onu görüyor korkusu ama korkusu dedim ha gördü. Yanında gidiyor kızının aslında bilmiyor.
Gel. Geziyor, sahibini arıyor şu an.
Bence de bana da öyle geldi.
Ağaçlar bir şey yok.
Ben de iki tane var bebek bu.
Başladığı an
Sevdiğini
Hadi.
Hocam.
Evet.
Yanmasın.
Nerede konuşuyor? Evin önünde mi yoksa bu bahçe tarafında?
Sen de şöyle sarılırsın.
Hatta ben senden
Ya nasıl daha sarılacaksan. Ya da şu iyi.
Aynen bunu yapayım.
Heh.
Ben saçı ol, olaydı en azından saçını okşardık.
Evet, ama işte o yok.
Dedim ki aslında eskiden açıkmış yapabiliriz.
Yok, devam.
Eskiden.
Evet, koy.
Ben senden ne saklıyım dedim ki. E, Güzelim.
Sessizlik.
Deyip. Hı.
Böyle, evet.
Yeğenim benim çok şanslı olacak.
Sen onları büyük aşkla izliyorsun. Abi, evet.
Aşkla mı hocam yani? Orada sevgili yani abi kardeş, yenge kardeş aşkla girmesin.
Sonra diyaloğunu ver.
Ne diyorsun?
Tamam canım.
Şirkete gitmiş. Cihan'la tartışmış.
Şöyle.
Son diyaloğunu.
Arkadaşlar sessiz olalım. Niye konuşuyoruz?
Annesi babası bu kadar sevgi dolu bir yuvada doğacak.
Dönecek. Abi hadi.
Ha.
Abi hadi görüşürüz.
Ha.
Görüşürüz.
Ha,
abi. Evet.
Ben gidiyorum.
Evet ben gidiyorum. Hadi görüşürüz dersin. Böyle yaparsın. O sana böyle yapar.
Tamam.
Sonra gidersin.
Ertem'in alyansı yokmuş, evet. Yok. Verirsin.
İkiniz bak. Ha, ha, ha. Tamam bu. Hadi. Hazır. Aynı ama böyle zor kal. Hazırız. Hazır mıyız arkadaşlar?
En sevdiğim sahnelerden biri.
Gezen olursa patlar da böyle.
Tamam mıyız?
Harbiden ya.
Biz yaparken biz yapıyoruz hocam.
Ben hamile o koşmaması lazım. Koşmuyor.
Koşmuyor tabii. Kalkacak yavaş yavaş gelecek.
Ben o ara çıkmış oldu mu?
Evet.
Ee, ne?
Bana geliyor, bana gelmiyor.
Alıyor muyuz öyle gelişiyor? Haydi.
Şöyle yapalım, tamam. Bir, bir A kamera gelsin böyle. Gel.
Ya ne oluyor bu ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.